Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renkli yeşil bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine de gördüğünüz renklerimi kullanarak çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin numaralarını göstereyim. Yabalı marka 742 numara. Yabalı 189 numara. Yabalı 1524 numara. Tığım 22 numara kullanacağım. Tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım. Bu şekilde. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim başlangıç olduğu için. Orta boy bir örümcek yapıyorum öncelikle. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak buraya trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Buraya örümceğin tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya kapadım. 3 tane oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Devamında da 3 tane sık iğne yapıyorum. Toplamda birinci zincirimi kapadığımda sayarsak onunla 4. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya kapadım. 5 zincir. Evet, 3 tane de bu tarafa pıtırcık oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi trabzana bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7.
Son olarak aynı tığ battının içerisine kapatıyorum. Yine orta boy bir örümcek, iki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyamı çevirdim. Bakın burada zaten ara kısım oluyor. Sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya kapatıyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. 5 zincir. Aynı yuvanın içerisine 3 tane pıtırcığımızı oluşturduk. Burada birazcık elimle düzeltiyorum. 1, 2, 3. Bir defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanı kapatıyorum. Kapadıktan sonra 3 tane de sık iğne yapıyorum. 2, 3. Son olarak dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım. 5 zincir. Tekrar sık iğne ile kapadım. Tekrar 5 zincir, 3. Evet, 3 tane oldu bu tarafta da. Trabzana bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son olarak aynı tığ battının içerisine kapatıyorum yazmamın kenarını. Evet, bu şekilde oluyor. Ben hemen bir tane de kamera arkasında yapacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi 3 tane yaptım. Şimdi devam ediyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. Dördüncüye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi yazmanın kenarına kapatıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 7 tane sık iğne aynı tığ battının içerisine kapatıyorum. Bir tane örümcek, iki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Evet, kaçırdım. Tekrar yapacağım. Dördüncüye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir trabzanın tepesine kapatıyorum. Kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. Ben 7 tane yapıyorum ama tabii ki herkesin eline göre bu sayı değişebilir. Sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, 3 tane bu şekilde yapıyoruz. 3 tane de tek pıtırcıklı yapıyoruz. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Ben kamera arkasında birazcık çoğaltacağım. Hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çimen kısmını ben birazcık çoğalttım. Bu şekilde 3 tane çiçekli, 3 tane tek pıtırcıklı yapıyoruz. Hemen mor ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Buraya 7 zincir çekerek yuvamızı yapmıştık. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir çektim. Aynı yuvaya kapadım. Burada birazcık şu şekilde düzeltiyorum elimle. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan giriyorum, trabzanın tepesine kapatıyorum. Kapadıktan sonra 1, 2, 3 sık iğne, dördüncüyü dibine kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Aynı yuvayı kapadım. Tekrar 5 zincir çektim. Dibine kapadım. Burada bir tane zincir çekeceğim. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Üzerine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5. Dibine kapadım. 1 2 3 4 5. Tekrar dibine kapatıyorum. 5 zincir, 3 tane pıtırcığımı oluşturdum. Elimle birazcık düzeltiyorum. Evet, sıkı yapınca birazcık kaydırması zor oluyor burada. 1 2 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. 1 2 3. Baştaki zinciri kapadığımda sayarsam onunla birlikte 4 tane yaptım. Son olarak ortadaki yuvaya geçiş yaptım tekrar. 1 2 3 4 5. Dibine kapadım. Tekrar bir zincir. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek. Diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5. Dibindeki yuvayı kapadım. Tekrar 5 zincir çektim. Sık iğne ile kapadım. 3 defa 5 zincir çekiyoruz ve 3 tane pıtırcık oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 3 defa da çıkıyorum. 1 2 3 4 zincir. Sık iğne ile kapadım. 1 2 3, dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. 1 2 3 4 5. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. 2 3 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturduk. Üzerine bir tane zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben sarı çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif ve güzel bir model oldu. Şu anda ütü yapmadım. Ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. Bence çok güzel de çeyizlik bir model olur diye düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.